Başkanın su içme şekli. Bugün ikinci defa geliyor arkadaşlar buraya.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi ben hurda toplayacağım ya. Sahipli mi bura abi?
Sahipli değil de zarar vermeden toplayın.
İlk şuraya gireceğim. Oraya girebilir miyim abi?
Zarar vermeden toplayın.
Sade hurda toplayacağım ben. Kurban olayım abi.
Tamam.
Abi köpekler gelir mi abi?
Yok yok, zarar vermez.
Abi nereye geçişim? Şuraya geçeceğim. Nasıl geçeceğim abi?
Oradan şöyle dolanın, o aşağıya inersiniz.
Hani senden izin almadan toplamak vallahi istemedim abi.
Eyvallah eyvallah.
Allah razı olsun senden abi.
Cümlemizden.
İşin gücün rast gelsin baba.
Sağ olasın. Gariplik zor ya.
Abi buradan mı gireceğim abi?
Yok. Ta aşağıya dolanacağım bak, o karşıdaki yer var ya. Oradan dolanacağım, oraya geçeceğim. Başkan. Bu ne hal lan? Klinikten geldik arkadaşlar. Bugün çok uza- uzak gitmeyelim dedik. Ama başkan, başkanın ciğeri yanmış. Başkan kurban olayım ıcık daha iç. <laughs> Ay, vallahi paşa gıcıklığına yapıyor. <laughs> Çok seviyor bunu ya. Başkan. Rahatladın mı lan? Bugün ne günlerden? Bugün pazar pazar. Ee, neredeyse on ikinci aya gireceğiz arkadaşlar. Hava bugün çok güzel. Başkan. <laughs> La aramızda ne oluyor lan? <laughs> Rahatlıyor mu? <laughs> Rahatlıyor mu başkan? Dur hepsini dolduracağım da. Ne kadar kilolular görüyor musunuz? Önce Allah sizin sayenizde. Başkan. <laughs> Çok sevimli lan spa. Ha, siz girin sırada. Ee, e, sabahki koyduğum mama daha bitmemiş. Çok şükür. Biraz da ekmek koyarım şimdi.
Gel. Seni yara. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Ne yapıyor? Sıpalar ne yapıyor? Tamam onu yemem dur. He? Sıpalar ne yapıyor? He? Hı. Sıpalar nerede? Tamam gel gel gel. Siz ne yapıyorsunuz lan? He? He? Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel ben onlara veririm gel. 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 Gel gel. Gel kızım. Sen de gel. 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 Gel bakayım. Gel. Tamam onlar dönüşsünler. Gel lan gel gel. Ne, ne yapacaksın dönüşsünler. Gel. Gel gel onlar dönüşsünler gel. Gel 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 onlar dönüşsünler gel. Allah'ına kurban olurum seni yaradana, hatırladınız mı? He? He? Gel. Gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel bakayım gel. Gel. Gel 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 lan domuzsular gel onlar gel. Gel gel. Hatırladınız mı? Değil lan. Öyle yavru yok ki burada.
Ama o nereden gelmiş? Kızım şurada yaş mama var ya. Aslan parçası. E, ekmek yer misiniz? Hı? Ekmek yer misin? Tamam. Gel, gel. Gelin bakayım. Gelin. Şşt. Anne nereye gitti? Dur. Oraya götürürüz. Nasıl güzel ya? Ya işte gitmeyince çok mutlu oluyorum. Anladınız mı? Yani buraya alışması, uyum sağlaması, bunlar güzel şeyler. Hey. Ne oldu lan? Lan oğlum niye dönüşüyorsunuz lan? Gel. Gel hele, gizli bir şey söyleyeceğim kulağına. Bir gel buraya buraya gel. Önemli önemli. Bak Allah'ını seviyorsan. Isırmıyorlar da arkadaşlar, anladınız mı? Didikliyorlar, didikleyince bak Allah'ını seviyorsan. Bal yapmaz hareketi. Gel kızım sen onlara bakma, ne yapacaksın? Onların senin yükün ağır. Hah, senin sıpaların var. Onların dörtlü, dörtlü atıram. Ha, vallahi ananı kucaklar öyle yaparsan. Oğlum senin atama işi mi var senin lan? Niye sen duraksızsın oğlum? He? Niye gelene kadar da tutmada boyarak tutuyorsun? O seni o seni dımıştırır ki oğlum. Ha? Gel kızım sen de gel. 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 Ne oldu lan? <laughs> Gitmeyin mi lan? Gitmeyin mi? Kattırı. Ha ha. Şşt, bak eşeği şey. Şşt, bu aşağılık değil, bu da aşağılık değil. Gel, gel bakayım.
Dur. Gel. Sen yemedin mi? Dur. Kurban olurum size yaradana. Gel. Gel. Gel gel gel. <laughs> Koca bebekler. Koca bebek. Ne sen müdür mü oldun buraya? Ataman mı yapıldı? He. Çok mu seviyorsun beni? Nasıl güzel arkadaşlar şu an var ya. Allah'ım kimseyi yoklukla sınamasın. Onlar şey etti. Abi abi diyor. Bana ver de bineyim diyor. Alırız nerede satılıyorsa. Onlar biniyor. Bu arkasından koşmaya çalışıyor. Abi, abisi bir. Abisi bir binebilir mi? Ömer. Ömer bak abin ne diyor? Teşekkür ederim de.
Yetişirim, çok uzak değil.
Rabbim şifa versin. Çok yorgunum. Ama Ömer'im evlat. Onların peşinden koyuyor. Abi abi abi.
Umut nerede?
Abi abi. Yoruldun spam ya.
Evlat ya. Allah e, hiçbir anne babayı evladının yanında eğik bırakmasın. Hiçbir anne babayı.
Miyav.
Miau.
Bunun adı neydi?
Ömer. O çocuk da ne kadar iyiymiş. Vay kurban olurum Ömer'im. <laughs> Ha. Maşallah maşallah çocuklar.
Yasin abi var mı?
Abisi teşekkür ederiz.
Jeton alacağım ya.
yirmi T L yok. Dur, dur bankadan çekeyim dur.
Kaç lira?
yirmi T L.
elli çıkacak bankadan çekmiş.
Niye?
Şuradan jeton alıp topa vuracağız.
Ha. Niye? yirmi çeksem zarar mı der?
Yani bir şeyler alacağız onunla ya.
Ha anladım tamam.
Daha da fazla çek ya sen.
iki yüz mü çekeyim?
Yok ya yüz çeksen yeter. Yasin abi çeker.
Gel Ömer'im gel Ömer'im gel.
Yasin abi ben bu çocuğu ne kadar seviyorum ya.
Ömer gel Ömer.
Ömer al al şunu.